Beş duyu organımız var. Birincisi etrafı koklar, burun. Beş duyu organımız var. İkincisi sesleri duyar, kulak. Beş duyu organımız var. Üçüncüsü her şeyi tadar, dil. Beş duyu organımız var. Dördüncüsü dokunup anlar, el. Beş duyu organımız var. Beşincisi her yere bakar, göz. Beş duyu organımız var. Birincisi etrafı koklar, burun. Beş duyu organımız var. İkincisi sesleri duyar, kulak. Beş duyu organımız var. Üçüncüsü her şeyi tadar, dil. Beş duyu organımız var. Dördüncüsü dokunup anlar, el. Beş duyu organımız var. Beşincisi her yere bakar, göz.